Olmaz, hayır. Aa, bak bak Talha yakalayacak az kalsın. Bak bak. Aa, aa koşuyor ya bu ebe. <laughs> Arkadaşlar ebe sadece Talha'yı kovalıyor. Çok ilginç. Ya <laughs>
Biz de buradayız. Biz de.
gör. Ya kızım. Aa, kızım babamla abim de buradalar. <laughs> Aa, sadece Talha'ya odaklandı.
Böyle bakıyor. Kaldırıyor suratını.
Muhammed görüyor mu?
Alttan geliyor.
Çok fena arkadaşlar, Ada hile yapıyor, alttan görüyor. Ya suya...
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz millet?
Havuzda körebe.
Havuzda körebe vurmacasına.
Havuzda körebe.
<laughs> Havuzda körebe oynuyoruz arkadaşlar.
Kaldırın.
Ya bak şimdiden babalarına bak saldırmaya başladılar ellerindeki sosislerle.
Tamam, başlayalım o zaman, aşağı inelim.
Aa, ne yapıyorsunuz? Aa, ya sosislerle babalarını kovalıyorlar bak. Kamber kaç. Kamber, bunlar sen körebe olmadan <laughs> seni yakalamaya başladılar. Bak ya. Ya Talha yapmayın çocuğum babanızı abinizi.
Gel buraya gel.
Bak bak. Tamam tamam bak enerjinizi ne yapın biliyor musunuz? Enerjinizi oyunuza, oyuna saklayın. Hadi herkes havuza insin bakalım. Arkadaşlar geçen gün ne demiştik? Şurada bir ring oluşturmuştuk. Ringde körebe oynamıştık. Çok beğenilirse havuzun içinde oynayacağız demiştik. Çok beğenildi gerçekten. Söz vermiştik. Sözümüzü tutuyoruz değil mi? Evet, havuzun içinde körebe oynuyoruz.
Evet, havuzdayız.
Böylece hiç kimse
İn kızım, in sen aşağıya.
Ara ben sana yine.
hiçbir yere kaçamaz. Hadi abisi indirsen adayı. Evet, sıra Kamber abinizde. Talha hadi atlayacak mısın havuza? Bu arada haberini vereyim, çok az kaldı. Adana'da gördüğünüz gibi yaz başladı.
Gel.
Nisan ayındayız.
Talha iner misin?
Ne demek oluyor? Havuzu doldurmak üzereyiz.
Bir.
Hadi atla.
İki.
Hadi suya atlıyor arkadaşlar Talha. Üç, yallah. <laughs> Hadi in bakalım in. Şaşkın seni ya. Neyse, havuzda su oyunlarımız başlamak üzere. O yüzden ne yapıyorsunuz? Hemen şimdi kanala abone olup videomuzu beğeniyorsunuz. Böylece bütün videoları izlersiniz.
Şu duvara sana göz var.
Aa, nerede salyangoz var?
Misafir gelmiş.
Aa, bakayım. Arkadaşlar salyangozlar gelmiş havuza. Ay havuz boş ya, yağmurda yağınca demek ki bak şurada bak duvara yapışmış. Çok ilginç görünmüyor mu?
Yaz geldi, belli oluyor.
Ay ilk defa, evet yaz geldi arkadaşlar.
Burada bir şekeri gibi bir şeyler var.
İlk defa bir salyangoz görüyorum gerçekten. Neyse, doğal hayata alışmak zorundayız. Haydi bakalım. Ebeyi belirledik zaten. Taş kağıt makas yapmıyoruz. Daha fazla uzatmayalım. Ebe Muhammed Ali oluyor.
Hayır hayır ben olmayacağım.
Harika.
İlk kere ben olmuyorum.
Niye? Ebe sen oluyorsun.
Yok yok.
Hayır, önce sen oluyorsun.
Bakın.
Hayır gözlüğüm falan var.
Ya bak ya, kabul etmiyor.
Ben onu görmüş.
Tamam Kamber, ebe sen ol o zaman.
İstemedim. Babam alacak.
Ya ilk etaptan çocuklar ebe olmasın.
Bakın burada. Burada örümcek var.
Tamam hadi.
Örümcek.
Hadi ver sosisi Talha'ya. Sosis Talha'ya.
Neden? Ebe vurmuyor mu?
Mavi olan Talha'nın.
Ebe vurmayacak mı?
Hayır hayır, onlarla ebeyi böyle dokunacağız. Ebeyi kışkırtacağız.
He, al.
Vurmak yok.
Alın para.
Evet, şiddete girmiyoruz. Vurmak yok. Sadece elinizdeki sosislerle ebeyi kışkırtabilirsiniz. Hadi ebeyi önce etrafımıza çevirelim.
Hadi gelin.
Hadi çocuklar ebeyi hızlıca çevirin.
Hadi. Dur.
Şöyle bir yönünü şaşırtalım arkadaşlar.
Kö.
Körebe.
Ebe kaçın. Kaçın. Kamber beni yakalama sakın. Sakın sesine gelme. Hadi bakalım. Tamam Kamber, niye dönüyorsun? Yakalasana. <laughs> Arkadaşlar çocuklar. Kamber beni yakalayacak <laughs> arkadaşlar. Benim benim o. Beni yakalama. Ben kameramanım bak.
Aha aldı.
Talha sosisi kaptırdı. Ebe sosisi kaptı arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Dikkat edin. Oo, Muhammed Ali bir hamleyle ebenin elinden sosisi aldı. Ada kaç kızım. Ada kaç kızım. Baban geliyor, kaç Ada kaç. Arkadaşlar Ada köşeye sıkıştı. Eyvah eyvah. Babası köşeye sıkıştırdı. Ada bu taraftan kaç. Kaç. Aferin sana. <laughs> Göremiyor kesinlikle. Şu anda ebemiz asla görmüyor. Ada kaç. Talha sosisi sen al. Talha kaçın. Kaçın. Öbür tarafa koşun. Sıkıştınız. Köşeye sıkıştınız. Çocuklar ebe geliyor. Eyvah eyvah. Yakaladı. Yakaladı. Talha kaç. Talha kaç. Aşkım o lamba lamba canım, bırak, çocukların kafası sandı galiba. Bak bana geliyor. Ay beni yakaladı. Bu benim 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 elim. Heh. Önündeler Kamber. Yardım ediyorum ben artık Kamber abinize. Kamber abinize yardım ediyorum arkadaşlar. Yazık. Çok uzun süre kaldı ebe olarak. Hadi bir yakalansın ya. Yakala Kamber. Oo. <laughs> Tamam tamam, Muhammed'i yakaladı.
Dur dur. Dur dur.
Tamam yakaladın.
Muhammed.
Evet Muhammed Ali. Hadi bakalım arkadaşlar, ebe Muhammed Ali.
Bak sert vurmak yok. Dur gözlüğü çıkarmam gerekiyor.
Tamam ver gözlüğünü bana. Ben tamam
Cebine kat anne.
Vurmak, vurmak yok, vurmak yok zaten.
ben tutarım.
Evet vurmak yok.
Tamam hadi bakalım. Evet ebemiz.
Yapma yapma.
Ebemiz yüzünü kapattı. Hadi çocuklar çevirin bakayım abinizi. Çevirin şöyle bir feleğe şaşsın. Evet hadi bakalım, körebeyi de yaptık. Ada kaç.
Sosisi alırsam kapabiliyor muyum?
Sosis alırsan sosis senin olabilir. Sosis senin olabilir. <laughs>
Ya.
Arkadaşlar şu anda ebeyi gıcıklandırıyoruz. <laughs> Yakaladı. Yakaladı. Talha kaç.
Bir kopar bak.
Bak bak bak.
Bırakmam.
Arkadaşlar kıran kırana bir mücadeleyle. Eyvah! Çok savutturuyor bu. Ebe çok savutturuyor sosisi. Yavaş yavaş sakin. Vurmak yok hayır. Ve kaptırdın sosisi. Yavaş. Dur önüme önüme geliyor. <laughs> Aa sosis yine ebede. Ada, Talha ne yapıyorsunuz?
Ya onu da mı aldın?
Hayır hayır çocukların yüzüne gelir anneciğim, savurmuyorsun.
Nerede? Tam nerede?
Savurma anne, bize gelecek.
Yardım et hemen. Bak.
Arkandalar arkandalar. Hepsi arkanda. Yavrum önünlerde arkanlarda arkadaşlar. Ada kaç. Talha kaçın. Kaçın Talha kaç. Geliyor. <laughs> Kaç Talha.
Ya <laughs> dur dur.
Kaç. Ay ben, ben varım abi, gelme benim üstüme. Ke- kenara sıkıştım ya.
Ya ama çok sinir bozucu.
Ya var ya Kamber, gıcıksın ha. Vallahi adam çocuklarıyla uğraşmaktan keyif alıyor. Ne diyeyim? Allah herkese böyle güzel bir aile nasip etsin. Hadi bakalım.
Amen.
Hadi. Ya siz niye burada kaldınız? Aa, Talha ile adamın da keyfine bak. Dümdüz git, dümdüz git Muhammed.
Ada benim yanımda Muhammed. Ada benim
Amin.
Aa,
yanımda.
Amin.
yapma.
<laughs> Ada benim yanımda. Bak bak babaya bak, çocuklarını koruyor. Ay havuzdan şelale, şelaleden su inermiş şimdi.
Amin.
Hepimiz ıslanırız burada. Hadi kaçın. Kaçın çocuklar öne doğru.
Ya.
Talha buradan geç. Talha buradan geç.
Öyle artık.
Yavaş savutturma, kardeşine gelir.
Ama nerede olduğunu bulacağım.
Tamam önünde baban. Ay Ada'ya da geldi.
Aa!
Ada merdivenlere sıkıştı arkadaşlar. Ada kaç. Ada yanıma gel.
Ada gel buraya.
Ada geç. Ada geç. <laughs> Kızım bağırma, niye bağırıyorsun? Heyecanlanıyor. Ay yakalayacaktın.
Ya birisini yakalayayım artık anne, yardım et ya.
Muhammed. Muhammed. Son dakika Ada'yı yakalayacaktın. Arkada Talha var.
Dokunun dokunun dokunun.
Oo dokundu, tuttu tuttu tuttu. Talha ebe. Evet. Hadi bakalım. Hayırlı olsun Talha.
Ebe Talha ebe.
Gözüm alabilir miyim?
Tak bakalım Talha.
Bunu elleme.
Arkadaşlar Talha ebe oldu. Nefes alabiliyor musun? Ağzını da kapattılar çocuğun. Hadi bakalım Talha'yı körebe diye çeviriyoruz şimdi.
Çeviriyoruz. Kö.
Körebe. Herkes kaçsın. Bak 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 Talha'ya bak, çok uyanık. Ay çocuğumu sinir edecekler. Annem yavaş merdivenlere çarpma. Duvara duvar. Hadi bakalım. İnşallah salyangozu da ezmezsiniz çocuklar. Evet arkadaşlar, ebemiz Talha. Kıran kırana bir mücadele var. Abisiyle babası Talha'yı ortaya aldı. Sıkıştırıyorlar şu anda. Bak ya. Ya siz birbirinize niye yapıyorsunuz? Çocuğa çarpacak, durun. Korkuttular. <laughs> Kaniş geldi, kaniş. Ya yavaş yakala annem. Yakala. Ada nerede?
Arkanda.
Ee, Ada nerede?
Senin arkanda.
Ada neredesin? Kızım neredesin Ada? Nerede? Ada. Bak arkama saklanmış arkadaşlar.
Baktı gördü gördü kaldırdı görüyor.
Çok uyanıksın. Bak bak bak. Bak bak Ada'ya bak bak. Koş koş Talha'yı dürt biraz. Koş Talha'yı dürt biraz. Yakala Talha. Aa, gerçekten yakaladı.
Aa, tamam.
Aferin sana. Arkadaşlar Ada ebe. Ya yapma yapma, gıcıklandırma çocuğu.
Evet. Adam eve.
Tamam ben.
Ada ebe tabii ki de Talha yakaladı.
Tamam son tur o zaman.
Evet son tur arkadaşlar. Kazanan bakalım kim? Yarışmayı kazanan kim? Talha nereye gidiyorsun? <laughs> Gel buraya gel. Arkadaşlar oyuncumuz kaçıyor. He, gözlüğünü istiyormuş. Ben dedim ki oyuncu kaçıyor galiba.
Ayarlayayım mı?
Tamam. Tak gözlüğünü. Evet, gözlüklü ailesi. Gözlükgiller. Hadi bakalım. Evet, Adanın şu anda maskesini, bandanasını takıyoruz.
Bunu biraz yukarı kaldır. Tam so indir.
Heh. Abisi dikkat et. Heh.
Bana da sana ayarla dedi.
Ada kendi ayarlayabilir abisi. Heh.
Tamam oldu.
Evet. Adacığım, ebeyi çevirin
Hadi çeviriyoruz, çeviriyoruz bir dakika.
Hadi şöyle.
bakalım.
Kö ebe.
Körebe. Kaçın.
Kaçın.
Herkes kaçsın. Arkadaşlar Ada iyi atak yaptı. Gerçekten çok hızlı. Tuttu sosisi tuttu.
Tamam tuttu demek bu yakaladı demek.
Sosis tuttu.
Hayır öyle bir şey yok.
Ya hayır öyle şey olmaz. Hayır. Aa, bak bak Talha yakalayacaktı az kalsın. Bak bak. Aa, aa koşuyor ya bu ebe.
Nasıl yapacak?
<laughs> Arkadaşlar ebe sadece Talha'yı kovalıyor. Çok ilginç. Ya <laughs>
Biz de biz de buradayız biz de.
Biz de buradayız.
Gör.
Kızım.
Ya kızım. Aa, kızım babamla abim de buradalar. <laughs> Aa, sadece Talha'ya odaklandı.
Böyle bakıyor. Kaldırıyor suratını.
Muhammed görüyor mu?
Alttan geliyor.
Çok fena arkadaşlar, Ada hile yapıyor, alttan görüyor. Ya suya sıkıştırdınız çocuğu.
Bak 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 ben, ben, beni yakalamıyor bak.
Bak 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 kaçıyor.
<laughs> Beni yakalamıyor. Vallahi.
Bak ya Talha'yı yakalayacak. Ay Ada bizi çok eğlendirdi.
Bak bak bak.
En güzel ebe Ada. En güzel körebe Ada oldu arkadaşlar. Şunun haline bakar mısın?
Bak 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 bak.
Bak bak seni istemiyor. Aa, Muhammed'i de istemiyor.
Direkt Talha'ya odaklandı.
<laughs> Arkadaşlar çok numaracısın.
Numaracı.
Ada sadece bak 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 Talha'ya odaklandı. Şimdi Muhammed Ali'yi kovalıyor bak.
Yakaladım ben yakaladım ben yakaladım ben yakaladım.
Babası yakaladı.
Körebe ben yakaladım.
Arkadaşlar ebede bir değişiklik oldu. Körebe yakalandı.
Körebe yakalandı.
<laughs> Evet o tarihte körebeyi yakaladık.
Tarihte bir ilki. <laughs> Gel.
Yaşasın. Aferin kızıma, çak kızım. Aferin Ada'ya.
Ama körebe yakalanmaz.
Körebe yakalanmaz. Hile yaptınız. Bak sinirlendi gidiyor işte.
Tamam hadi gel hadi gel.
Bak küstürdünüz kızımı. Allah sosis geldi suratıma.
Gel hadi gel.
Kızımı küstürdünüz.
Gel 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 balım gel.
Gel gel tamam. Seni yormak istemedik anneciğim.
Ama Ada G P S varmış gibi Talha'yı kovalıyor.
Aynen öyle.
Kanalımıza abone olmayı, yorumları yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Çünkü adam görüyordum.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Sizi çok seviyoruz.